Nedeni nedir? İkinci soru, Nisa otuz dördü son yüzyıl haricinde dövmek dışında çeviren var mı?
Önce son sorudan cevap vereyim. Ben bulamadım açıkçası. En eski kaynaklara baktım. Ya dövmek diye bir anlam, yani dövmek dışında bir anlam veren görmedim ama aynı zamanda şöyle bir durum da var. Hiç kimsenin böyle e, şiddetle vurmak gibi anladığını da görmedim. Yani hepsi istisnasız diyebilirim. Hafifçe vur, işte misvakla vur gibi. İşte yüze vurmak yasak, incitmek yasak, iz bırakmak yasak falan gibi şeyler yapıyorlar. Hani illa onları otorite kabul ediyorsak onların otoriterliğinde bile gidip kadına tokat bile atamıyorsun mesela. O zaman efendim onları dikkate alamam, onların kendi yorumudur dersen o ayeti zaten vurmak dışında bir anlam vermenin önünde hiçbir engel yok. Yok yani abi zaten dil bakımından gayet müsait.
Ama darabe fiili birçok yerde geçiyor.
Hı. Evet, Zuhruf beşte işte vurmak değil.
Bir iki yerde sadece vurmak.
Aynen.
otuz küsur yerde vurmak anlamında kullanılmıyor.
Zuhruf beş mesela efendim
Orada al, ayetin bağlamına uymuyor ki vurmak. Çünkü önce konuşun, sonra yatakları ayırın, sonra darabe.
Hı.
Yani sence dövün mü der, ayrılın mı der. Bence buradaki darabe artık evleri de ayırmak yani.
Aynen.
Ayrılmak tamamen. Hani ayetin gidişatına uymuyor dayak. Anladın mı?
Aynen.
Konuş diyor. Yatakları ayır diyor. E, döv ne alaka baba? Ayrılacağız işte. Tamam, oraya gidiyor.
Bir şey daha var reis. Ee, belki görmüşsündür sen de. Ayetin devamında hani size itaat ederlerse kısmı var ya. Orada eta'nekum diyor. Eta'ne tav'an yani gönüllü itaattir. Abi dövdüğün bile gönüllü itaat bekleyemezsin.
Aha. Aha.
Hani kerhen yani isteksiz bir itaat beklersin.
Aha.
Bu da mesela bir şey yani. Diğer sorusu şeydi arkadaşın neydi?